Garaja giremezsin ne ya.
Patladı lan.
Kendim patlat.
Aga be, yazık oldu.
Aga ne yapayım ya?
Rahmetliyi nasıl bilirdiniz? İyi bilirdi.
Pezevengin tekiydi amına.
İyi. Sen.
<laughs>
Okey, bana uyar. Tamam öyle, sen öyle kendini görüyorsan ben de öyle.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Crazy. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fury ve Rocky ile beraber arkadaşlar GTA 5 modifiye savaşları yapıyoruz.
Yine ben de
Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk kanka.
hoş bulduk kardeşim, hoş bulduk.
Fury burada ama Rocky gerçek hayatta yanımda arkadaşlar.
Ben biraz hoş bulmadım.
Kuzenim olduğundan dolayı geldi.
Yapma ya.
Bugün oğlum arabanın markası neydi lan?
Gelmez olaydım. Subaru'dayım. Yok Subaru.
Yarrak. Goretti Italy GTO.
<laughs>
Evet arkadaşlar uzun zamandır video atamıyorduk. Bunun sebebi okulların olması ve sınavların olmasıydı. Bu yaz tatilinde gelmişken de artık yavaş yavaş videolara başlayalım dedik. İlk başta sadece Fury var yanımda.
Evet.
Ve gerçek hayatta Rocky var. İlerleyen zamanlarda ekibin geri kalanında videolara gelecek arkadaşlar.
Arkadaşlar şu LGS bitsin.
Aslında
Sen konuş, ben ondan sonra konuşayım.
Lord da gelecekti ama Lord işi çıktı, düğüne gitti.
Düğündeymiş o. <laughs>
Oo, kıvırtıyor
Düğün varmış.
Lord bizi sattı.
kıvırtıyor şimdi.
<chuckles>
Roman havasında güzel oynadır. <laughs>
Bir de dedik madem yaz tatilinde
Bak Roman havası oynuyorum bak. Bak şu an Roman havası oynuyorum ben.
Oğlum Fury anladık, bir el hareketim var, tamam.
<chuckles>
bak susun lan.
Şuna bak, hala vuruyor. <laughs> Hala vuruyor ama. Sinirim bozdu.
Şimdi arkadaşlar zaten yaz tatilde geldi. Artık dedim YouTube'a adam akıllı başlayalım ekipçe bir şekilde. Artık ekipçe bir şekilde artık hep beraber YouTube'a başlıyoruz. Fury de aynı şekilde YouTube'a başlamayı düşünüyor artık.
Evet.
Allah izin verirse.
Kanalı var, video aynı ben şu
O da
Benim şu an videom hazır.
garibim yok, video çekemiyor.
Sadece video çekeceğim. Videomun her şeyi hazır.
aynen içeriği falan, metni falan, belgeleri falan her şeyi hazır ama sadece video çekilecek.
Aynen.
Onu bekliyoruz.
Aynen o da zaman bulamadım. Video çekecek zaman bulamadım. Bir çekip editleyeceğim sadece o kadar.
Evet. Madem videomuzun konusu olan araba modifiyeye başlayalım.
İçeride araba var diyor, uyarı veriyor, girme.
Oluyormuş da herhalde. Oluyormuş da.
O zaman başlayalım hadi.
Tamam. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben iyiyim. Sağ olun.
Çünkü üniversite sınavına bugün girmedi.
Evet. Üniversite sınavı bu sefer bana girmedi.
<laughs>
Ben de ona girmedim. <laughs> Seneye.
Ama
Niye lan?
<laughs> Seneye.
seneye sesi duyuyorsunuz.
Girmedin mi? Hiç mi girmedin?
Kanka benim seneye. Ben 11. sınıfım ya.
Nasıl sen?
Seneye. 12'de giriyor.
Ha, doğru lan. Doğru.
Para bak.
Onu Lord'a sormak lazım.
Par.
Lord girmesi lazım aslında.
Lord harbiden lan.
Aa harbi lan Lord'un girmesi lazım.
Lord'un acıyordur şu an.
Girmedi ki herhalde o.
Girmedi mi?
Vallahi bilmiyorum, sabah Discord'daydı. <laughs>
Sabah Discord'daydı o ara.
Harbiden yazmış sabah sabah Discord. Sabah sabah Discord'a mı girdi?
Ya aynen. Mal mısın sen, niye milleti sabah sabah Discord'a çağırıyorsun? Ben daha yani uyuyordum bu saatte.
<laughs>
<laughs>
Discord'da çağıran benim bu arada. <chuckles>
Evet. Çünkü kim çağırdı sabah sabah? Ha sen çağırdın değil mi lan?
Evet o çağırdı.
Ben. <laughs>
Bak kuzuya patladı. <laughs>
Discord'da çağıran.
Bana niye patlıyorsun? Bak videodayız diye şey yapmıyorum. Videodan sonra
Ulan kuzey oldu.
He he.
bilgisayarın kasasını sürekli cıvatasını kesmez ben.
Onu rüyanda yaparsın işte. <laughs> Bu arada arkadaşlar GTA yeni gelen güncellemeler hakkında gerçekten videolar gelecek.
Aynen kanka aynen. Baklava
Onun hakkında güncellemeleri şu an tamamen araştırıyorum. Şu an araştırma yapıyorum.
Ana
Kesinlikle araştırma yapıyor bu arada.
Çünkü adam akıllı <laughs> öğrenip size öyle bilgi vermem lazım.
<laughs>
İnternet aramasını var ya 2 günde EBS internet oluyor.
Tabii canım. Tabii yani. Sen de doğru düzgün öğrenmeden nasıl bilgi vereceksin insanlara?
Yani yanlış bilgi vermememiz lazım. Acaba bunun plakası ne olsun? Hadi bu olsun.
King King.
Sen plakada mısın lan hâlâ?
Ha? Bitirdin mi sen?
Ben bitireceğim oğlum, az kaldı.
<laughs> Oha!
Ay kesin şant taktı. Bayağı yaptı çıktı.
A, turboyu taktım şimdi tekerleyeyim ha.
Hayır abi olmadı. Aa, mavi olmadı.
Yani değişik bir şey. Tek renk yapacağım ben bu arada. İkinci renk koymayacağım.
Bence koy. Yemin böyle yeşilli meşilli güzel durdu.
Sus.
Hacı ben efsane bir renk yaptım var ya.
Susacaksın, konuşmayacaksın.
<laughs> Nasıl oluyor?
Rengi çok güzel bir renk yaptım ama krom jantları nasıl olur lan? Oğlum krom jant yakışmıyor lan. Benim yaptığım renge.
<laughs>
Vallahi bilmiyorum, ben değişik bir renk buldum ama ben genellikle bu renk...
Valla ben krev rengimi uyguladım direkt ya.
Ha sen bir şey söylemiştin bana, onu mu yaptın? Değişik bir şey buldum diyordun.
He. Hı hı. Onu yaptım.
Yalnız birbirinize tüyo verirseniz hakem olarak bu ben videoyu bozarım kardeşim.
Hayda.
Kanal sahibi olarak da buraları kesebiliyorum kardeşim. <laughs>
<laughs> Adam videosu, adam kanal sahibi chat. Olmaz. Yalnız yayında değil, ben niye chat diyorum?
Doğru söylüyorum kardeşim.
O bir şey değil mi?
Alışmışım chat'e ya.
Bana da alıştı. Bazı videolarıma bak mesela chat diyorum.
Aynen, ben de alıştım artık chat de chat, chat de chat. Ne chat'miş lan?
Aynen, çünkü kanka koca Ramazan boyunca full yayın yaptığımızdan olma şansı var mı?
<laughs> Bura kadar gece 3'te 3'e kadar şey yapıyorum.
Var bu arada. Oğlum chat de chat, chat de chat, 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 chat.
3'te Discord'a giriyorum. 3'te Discord'a giriyorum. Şöyle Lord. Ondan sonra Crazy böyle. Sesler aynen böyle. Hadi işte sahurlar ben yatmaya gidiyorum. Yatın zıbarın. Çık lan. <laughs> Aynen böyle.
Öyle kanka, yeter galiba yani kaç saat.
Aynen böyle. Aynen böyle. Çık lan kaleye yeter diyor. Discord'un anasını.
Oy.
Discord'un anasını diyor. Belli gününüz diyor. Çıkın diyor.
Bir şey değil mi? Araba güzel oldu ha.
Ha.
Dayı benim modifiye bitti.
Nasıl? King.
Kanka benim az kaldı. İstersen çık sen o kısma geç.
Ya bir krev rengini, krev demişim, şeyi rengine, jantı bulamadım ya, jantın rengini.
Tamam bir dakika. Ağır ağır. Ağır ağır.
Oğlum sen gözün kör.
Ne yapsam diye.
Ben şu an hepsini görüyorum. Sen merak etme. Benim yazma okumazım 1 trilyon.
Aynen kitabı bir saniyede bitiriyor.
Aynı şey pezevenk.
Ne? Aynı şey söylüyor.
<chuckles>
Salak.
Al işte. Bu jant bu arabaya çok yakıştı ya.
Kabul ettin kıvrı kaçak. Kabul ettin kıvrı.
Böyle yapsak yakıştı gibi. Aynen böyle daha yakıştı.
<laughs> Kuzu şöyle seviyor ki.
Böyle daha çok yakıştı. Evet.
Kuzi. Bazen seni dövesim geliyor.
Ya ne yapayım, canım sıkılıyor.
Ama gerçekten de dövüyor.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Duygularım darmadağın anlayamazsın. Hadi sarılaman yani.
O çıktı gidiyor.
<laughs>
<laughs> Kanka benim bitti.
Hı. Bir dakika.
Arabanın götü öyle bir güzel oldu ki böyle.
Hazır mıyız? Çıkıyorum.
Lastik izleri ne?
Bir dakika.
Fukara yazıyor oğlum lastik. <laughs> Fukara. Fukara.
Tamam hazırım. Çıktım ben.
Çıktım ben de.
Furi.
Oh.
Hı.
Lastikte fukara yazıyor.
Ay oğlum seninki ne lan? Güzel olmuş ha.
Hemen yalnız size bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi Furi'ninkinde pembelik fazla, mavilik az.
Rengi çok iyi.
Sen de mavilik fazla, pembelik az.
Abi çocuk dediğini yapmış gerçekten. Krom üstüne şey krev rengi yapacağım dedi.
Krev rengi.
Çok mükemmel bir şey.
Metalik yapmış.
Yok lan krev rengi var ya.
Tamam.
Bak
Ondan
Metalik,
kromu önce bak.
değil.
metalik krom.
Önce krom rengini arabaya uyguluyorsun, sonra krev rengini arabaya uyguluyorsun.
Aynen. Güzel olmuş.
Krom rengi kalıyor, krev rengini de altına veriyor.
Nasıl öyle ya? Motora bak.
Çok güzel.
Üf, motor nasıl gözüküyor içeriden?
Çok hoşuma gidiyor benim böyle.
Ben kaput değiştirmeyi unuttum. Neyse.
<chuckles>
Yok değiştirmek yok bundan sonra.
<laughs>
Oğlum Fury güzel olmuş lan.
Bir kapışın artık. Bir kapışayım bakalım.
Tabii oğlum. Peki iki araç modifiye etmemiz yok mu bu videoda?
Makineleri görelim.
İki araç.
He.
Tamam edelim.
Şşş.
Hangi araç ediyoruz?
Tamam lan.
Honda Type R X.
Arkadaşlar evet buraları görmediler yüksek ihtimalle. Biz ikinci araba modifiye daha etmeye karar verdik.
Tamam, bir dakika.
Çünkü arabaların modifiyesi gerçekten çok hızlı video ve kısa video kısa bitecekti.
Evet.
<laughs> 11 dakikalık video.
Aynen.
Bunun 5 dakikası montaj.
<chuckles>
Ondan sonra bir de yarışacaktık zaten.
<laughs>
Neyse. Yorumları size bırakıyoruz.
Yarışmaya gerek yok. Araçlar aynı zaten.
Aynı zaten aynen. Yarışmaya gerek yok.
Bak ne diyorum bak. Bunda mor pembelik fazla, mavilik az. Sende mavilik fazla, pembelik az.
Oğlum normal yarış konusunda diyoruz lan.
Oğlum, normal yarış yarış.
Arabayı puanlayın lan.
Araba yarışı.
Aynen.
Ben puanlayayım mı?
Sokak yarışı.
Kuzi puanla.
Bir dakika. Bir dakika ben puanlayacağım. Şöyle senin arabanın etrafına geç Kuzey. Senin arabanın etrafına geç. Şöyle al evet. Mavilik detaylar hoşuma gitti. Güzel.
Bu da şeyinki, Furi'ninki.
He, Lord'unki.
Bak. Tip olarak motor gücünü şu an bilmiyorum.
Hı. Ne bakıyorsun oğlum? <chuckles>
<laughs>
Ne bakıyorsun oğlum?
Tip olarak yani kafada birebirsiniz.
Kolumuz yok diye engelliyiz diye Allah Allah.
Ama arkaya gelirsek Kuzi alıyor. Ama kafaya gelirsek Fury alıyor.
Arkaya gelirsek nasıl oluyor lan?
Rüzgarlıktan dolayı diyor yani o.
He, oğlum o rüzgarla çok hoşuma gitmedi benim ya.
Yani mesela 10 üzerinden hesaplarsak Kuzi 10 üzerinden 9, sana 10 üzerinden 7 8 falan.
Arabaya yakıştıramadım yani.
Arkadaşlar siz de yorumlara yazın. Kaç veriyorsunuz?
Benim puanlamam çok boktan Kuzi.
Öyle zaten.
Puanlamaları, arabaları seçin.
<laughs>
Hangi arabalarımız daha güzel? Birinci araba ve ikinci araba olarak. İkinci arabamız arkadaşlar Benny diyeceğiz.
Birinci
Çünkü değişiklik olsun. Hep bu vakte kadar Legendary'de modifiye ettik.
aynen ya. Bir dahaki modifiye serimizde
Legendary'den aldık yaptık ama bu seferkinde dedik ki ikinci arabayı Benny de yapalım.
Liraymış bu.
<laughs>
Duranız.
Girdim ben, modifiye ediyorum.
Buraya.
Kardeş ben de girdim şimdi.
He.
Adam o kadar alışmış ki artık CS'de küfrederken kendini sansürlemeye. Kendi montajsız sen kendini sansürlüyor çocuk.
Sus, sadece izle.
Ya bu öyle ya.
Ya.
Düzeltemedik, ne yaparsın?
Ne diyorsun lan sen?
Gevşek. Şey gibi yap lan. Neydi ya? Bir tane Türk sineması var ya. Aynı bu arabaya benziyor.
Sus. Sadece izle.
Türk sineması mı?
Siyah bir şey. Hayır, siyah bir şey.
Sadece izle.
Konuşan araba. Neydi ya?
Ha, biliyorum.
Oğlum Türk sineması
Biliyorum evet.
Neydi o?
mı lan o?
Türk sineması değil bu arada. Kara Şimşek.
Şimşek McQueen'i mi diyorsun?
Ya Kara Şimşek ha.
Kara Şimşek var kanka.
He, Kara Şimşek, Kara Şimşek.
Senin yaşın yetmez.
Kara Şimşek'teki araba gibi yapsana.
Yo biliyorum.
İyi, yetiyorsa iyi.
Sen daha iyi biliyorsun.
Kara Şimşek'teki araba gibi araban olacak anasını.
Valla olursa o modifiyeyi yapabiliriz bu arada. Onun tam nasıl bir şey olduğunu hatırlamıyorum.
Önlerinde çekerler yapacak hayatlara.
Ha, biliyorum onu canım, o kadar aklımda yok.
Siyah renk. İçini
Zaten
Hem biliyorum diyorsun.
yapamazsın zaten. İçini yap.
ne?
Hem hatırlamıyorum diyorsun hem de biliyorum diyorsun.
Ben biliyorum.
Ne biçim
Bak, üstündeki modifiyesi arabanın siyah olduğunu hatırlıyorum ve o çakarlı led olduğunu hatırlıyorum ön tarafında.
İçini hiçbir kimse yapamaz.
Çakar'ın LED olduğunu mu hatırlıyorsun?
Bu indirmen lazım.
Ne?
Çakar'ın LED olduğunu mu hatırlıyorsun?
Çakarlı led kanka, o motor üstünde var ya yani.
Ha.
Kayar kayar.
Onu diyorum yani. Ben nasıl modifiye ediyorum?
Ayarlı.
Ben bile beğenmiyorum şu an modifiye ediş tarzımı lan. Şöyle bir şey olsun hadi. Oğlum biz niye böyle bir araba modifiye ediyoruz?
Jant yap jant. Jant yap.
Niye sorgulamıyoruz biz bunu ya?
Yani
<laughs>
Her şeyi sorguluyoruz. Niye bunu sorguluyoruz?
<laughs>
Biz niye bu arabayı modifiye ediyoruz o? Güzel araba değil de. Bak bu arabalar da klasiktir abi. Bu olmak zorunda bence yani.
Değil mi kaput şeyli?
Bence böyle bir şey mi yapsak?
Buna Toretto motoru takman yok mu?
O varsa takarım var.
<laughs> Ne yapmadın?
Ne motoru?
Sus!
<laughs>
Konuşanı
Ne motoru takacak?
Uzi'ye 10 üzerinden 5 verdim şu anlık.
<chuckles>
Aha. Aha. Bu kasa yanacak şimdi.
Nasıl yapacak? Oğlum yeni şeyler gelmiş lan.
Kasanın camı takılı mı? Şşş.
Ne?
Apex direksiyonları gelmiş.
Kasanın camı takılı mı?
Takıldı.
Oğlum bu nasıl bir şeffaflık lan? Yok gibi.
Otu mikrofon üstünden konuşursan senin sesin ö ö ö diye alır. O mikrofon sesi full ben uzakta kullanıyorum diye.
<laughs>
Mikrofon benden uzakta olduğu için gençler ses fullde OBS'te. Benim sesim fullde. O yüzden klavye mouse sesimi alıyor hatta.
Hı.
Mouse sesimi alıyor. Klavyeyi de alıyor.
Hı.
Bazen almıyor çünkü mikrofonun yerini değiştir. <laughs> Oğlum bu ne? Şşş. Oğlum bu ne?
Güzel araba.
Sevdim. Telefon niye şarjdan çıkarıyorsun?
Baksana. Sen çıkarttın bu arada, ben değil ha.
Sen niye bu kadar dayaklık bir insansın?
Ya sus oyunu oyna.
<laughs>
Hakikaten bu çocuk niye bu kadar dayaklık?
Sus oyunu oyna.
Fısıl oyunun oyunu diye bir de. <chuckles>
Bir bilgisayar gelsin, ben bir GTA yüklesin.
Hayır yani.
Böyle yarışırken var ya. Böyle oturtturmasam.
Ha bu da. Zaten <laughs> edecektin böyle gerçek hayatta. <laughs> GTA.
Topaç modu kuracağım ona. Böyle 3'ten 2'ye çatarım patarım.
Bizden oynayamıyorsun ki o zaman. Mal.
Ha?
Bizden oynayamıyor.
Hayır hayır. Aa! Aa! <laughs> Vurup kaçacağım.
<laughs>
Hayır şimdi bağırsam dayım bağıracak. <laughs>
Bağırdın zaten.
Hayır odadan çıkıp bağırsam. Şimdi biz ebeveyn odasında olduğumuz için duvardan sesimiz geçmiyor. <laughs>
Niye ebeveyn odasında duruyorum ben hakikaten ya? Çünkü diğer oda küçük geliyor, evet. Ha, dur bir dakika.
Wow.
Böyle bir şey yapsam bir dakika.
<laughs>
Sus sus be.
Abi yapma, beyaz yapma.
Bak bak. Bak dur. Sus bir ya.
Beyaz yapmam mı?
Oy.
Ya o tabaka ıy.
Sesin geliyor oğlum.
Hayır oğlum, şey bu çok güzel oldu.
Değil mi? Bu güzel.
Aynen. Tam kafana göre.
Oğlum clean mi modifiye etsem harbi içimde kaldı ya. Clean mi modifiye etsem acaba aracı?
Evet, Discord mi kapat?
Yayın açık mı diye baktım ben Discord'dan ya.
Bakar bir de bu.
Oyundan sallayan mal.
Hain evlat bakar.
Bunun kafası iyi ya.
<laughs> Bir
Arabanın kafası iyi. Senin kafan mal. Sen malsın.
şey diyeceğim.
Sen de. Değil mi?
Neyse. Ben bu gece böyle turbo mesaj atmışsın. Böyle çardakta.
Ha, vah.
Nerede? <laughs> Nerede?
Arkadaş arayalım da onlardan alayım ben ya. Hakikaten bitti.
Ne bitti?
Bu nasıl bir sohbet amına?
Hayır yani buraya bir şey diyeyim. Bu izleyiciler şu an hiçbir şey anlamıyor bu sohbetten ha.
<laughs>
Ben konuşuyorum. Ben ne dedim anlamıyorum oğlum.
Ay.
Bu video bak sen monitör ona oğlum bak incecik monitör zaten.
<laughs> Daha yeni değiştirdi.
Bak daha yeni hakikaten garantiden geldi. 2 hafta monitörsüz kaldım, video çekemedim.
Oyun oyna oyna pikselini bozdum monitörün.
Pikselini mi bozdun monitörü?
Pikselini bozdun ne hakikaten amına koyayım ya. Oğlum sen bir de bilgisayar lisesine gideceksin ya.
O ne lan öyle?
Kanka ben bu zamana kadar bilgisayarda oyun oynadım. İçine açmadım.
Malsın çünkü.
Öyle benim modifiye bitti bu.
Lan ne yapacağım ben 19 1'de bilgisayarın içine bok işime yarayacak ya.
Oğlum benim monitör diyordum az daha. Allah kahretmesin sizi ya.
Biliyoruz.
Benim modifiye bitti bu arada.
Bu arada benim bitmedi ya. Ben lastik yapıyorum daha.
Ve ben ön kaldıracağım.
<laughs> Ben ön kaldırıyorum.
Sen <laughs> kaldır ön.
<laughs> Ben ön kaldırıyorum. Açık açık diyor.
Vallahi ön kaldırıyor oğlum bu araba. Allah belanı.
Ben şöyle bir şey koyacağım. Şunu da black yapayım.
BBS. BBS olmadı lan buna.
BBS buna koduma.
BBS tarzı salak.
Sen malsın ya.
Sen malsın.
Sen niye böyle, sen niye dünyada varsın? Sen niye doğdun ya?
Halama sor.
Sen niye
<laughs>
<laughs> Sen niye doğdun abi?
Bak bu güzel oldu.
Sus oyununu oyna kardeş.
Bir şey diyeceğim.
Bazı konular derine girilmez.
Böyle plakaya dikkat çeker miyiz arkadaşlar?
Furi.
Plaka efsane ya. Heh.
Ben çıktım. Bu arada bu arabaları kapıştıralım kanka.
Hı. Az yenileyeceğim ben bir saniye.
Manyak motor var oğlum. Bu nerede ya? <laughs> Oğlum girişte.
Dedim mi?
Kalkmıyor. Az bir şey daha.
Lastiği değiştirdik ya onunla. Ben bir lastiği... Arabanın motorunu güçlendirdim mi ben onu da hatırlamıyorum ki. Ha, o kadar şey konu sohbete dalıp yaptık ki yani.
3'ten 2'ye bir çekeceksin çatara patara böyle. Kırrrr edecek arka.
Tamam gelmişiz.
Ya bunda vites ayarlama var ya zaten. 3'ten 2'ye çekeceğim vites ayarlıyorsun
<laughs>
Ha, adam haklı amına koyayım yani.
zaten GTA'da.
Sen ne hangi
GTA'da vites ayarlıyorsun ya.
Kardeşim gerçek hayatta bende kapışma.
Manuel vites atıyorsun ya sen GTA'da.
Gerçek hayatta bende kapışma koyarlar.
Bir şey diyeceğim bu arada bak bu araca drift lastiği takarsan drift atılır bu arada bu araçta.
atar zaten de. Kanka bu araba niye
Drift atar.
Arkadaki tekerlek bir şey yaramıyor.
Ayarla.
ön kaldırmıyor?
Arkadaki tekerlek bir şey yaramıyor.
Ay bak bana. Sen arkada şey var ya sende wheel bar.
Onun o olunca aslında daha şey ön kaldırıp gitmesi lazım.
Hayır o wheel bar arabanın yukarı kalkmasını engelliyor.
Peki bu arada gel.
Yukarı kalkmasını engelliyor wheel bar.
Wheel bar benim bildiğim, yanlış hatırlamıyorsam bir tane filmde aynı bu araba tarzı bir filmde wheel bar takılı arka tarafta ama bunun kısası araba ön kaldırarak gidiyor ama hani o arkadaki tekerlerin üstünde gidiyor.
Tarzı. He.
Ha işte kısa olduğu için daha da bir açı verebiliyor.
Tamam. Şöyle yaparız biz de.
Ve kapat onu.
Wheel bar. Sadece bunu koyalım.
Ha. Ondan sonra <laughs> kafa yerde böyle işte mi diyor.
Bu arada ben lastiklerimi değiştirmiştim. Düzelteyim mi onları? Ön kaldırmıyor diye. Buraya.
Yok lastiklerle alakası yok.
Tamam.
Motor gücü. Toretto. Aa! Ha!
Benim arkada ağırlık var.
Bak ben ilk başta o şey yapmayı düşündüm biliyor musun? Aynı o kaputundan yapmayı düşündüm biliyor musun? Aynı livreyi takmış. Aynı livreyi kullanmış bu arada.
Bu böyle daha karizma duruyor hacı.
Bizim livreler aynı. Ben daha çok yarış aracı yapmaya çalıştım ya.
Yalnız o engeli gösterdiğini kaldırma biliyorsun değil mi?
Hadi gel.
Yavaş yavaş. Ha? Anayın amını gördün. Ha? Amına ha? Ha ha bak. Ha? Oh çok güzel oldu. Aferin size. Aferin size. Aferin size.
Nereden girdik, nereden çıktık? Öncelikle ikinci arabamızda ben mat siyah kullandım. Motor Toretto'nun motorundan. Şuna be. Sesine kurban. Şu şekilde göstereyim. Burayı aldırmayın. Buraya yolda giderken vurduk.
<laughs>
Bu da Furi'ninki.
Oh
Kaput da aynı şekilde vurmuş arkadaş. Yolda bozulmuş da kaput hani kaputu kapatmamış. <laughs>
Öyle bir şey olmuş işte. Bu da Furi'ninki. Furi gerçekten güzel. İki modifiyedir güzel ha.
Ben bir tık paslanmışım be.
Ya rengi güzel ya.
Yo, seninki daha sade kuzen.
Rengini güzel aynen.
Ben bir tık paslanmış gibiyim bu konularda. Uzun zamandır oyun oynamıyorum zaten.
Ha, bir de uzun zamandır GTA girmiyor. GTA'yı da bugün yükledi.
Lan
<laughs>
Aynen GTA'yı da bugün yükledim bu arada arkadaşlar.
bilgisayarı açma çocuk.
Bilgisayarı falan formatladım.
GTA'yı bugün yükledi arkadaş.
Bugün yükledim.
Ve şöyle takılacağım. Ghost takılacağım la ben biraz.
Şimdi arkadaşlar birinci araba bilmem kaç puan, ikinci araba bilmem kaç puan olarak yazabilirsiniz.
Böyle bir şey yaparsan var ya anında kafanda.
Size kalmış açıklama kısmına, yoruma hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Furi'nin ve Rocky'nin de açıklama kısmında kanalları var. Onlara da gidip abone olabilirsiniz.
Aynen kanka, kaç bölümdür?
Gel bu arabaları yarıştıralım.
Kaç bölümdür öyle diyorsun.
Gel bak.
Bir bölüm, bir kere benim kanalı görmedim lan.
Konuklar diyorsan konuk var mıydı ki videoda pezevenk? Gel.
Gel gel öyle olmaz gel.
Nerede başlayacağız?
Evet, kafa kafaya kafa kafaya bak, hile olmasın.
Şu anda burada.
Güzel bir çekişme rekabet olsun.
Hazır mıyız?
Tamam hazırım.
Furi'nin bayağı ön alarak gidecek ya.
Kim bile. <laughs> Maksimum bu kadar ön kaldırıyor zaten.
Aynen.
Şu an 180 bastım. 185, 188, 190.
Aynen. Ya evin yap. Eson kasına.
Yani 190 falan son bunun ya.
Aynen öyle olur yüksekten. Ben şey yapmadım ya. Ön kaldırma yapmadım ya.
Hı. Ben kırdım bir şey ama. Bak Declas Yosemite diye bir tane araç var. Biliyor musun onu? O fena drag aracı ya.
Bilmem ki.
O çok fena drag aracı. E illa drift mi at?
Bakarız artık.
İlla drift mi atalım onu mu istiyorsun ya?
Artık her yere vura vura. O ben bayağı oyunu unutmuşum ya.
Sen beni çek de şey yaparsın. Başa koyarsın. Drift atıyorum ya. Beni çek de başa koyarsın.
Oğlum her neyse gelin lan buraya. Video bitirek artık.
Ben zaten buradayım lan.
Sen beni çek de önce başa koyarsın beni.
Çektim çektim gel. Çıktım kardeş çıktım lan çıktım lan çıktım lan çıktım çektim.
Oğlum az dur drift atakla. Drift atakla. Hazır la.
Vurma. Ben seni vurmadım.
Hazır mısın?
Bak hileci pezevenk. Bak. Piç.
<laughs>
Free hile ifşa.
Hazır.
<laughs>
<laughs> Dayı arabaya vurma ne yapıyorsun ya?
Arkadaş GTA 5 yetkilileri banlayın lan şunu.
Gel gel. Gel gel bitirek artık. Evet arkadaşlar, videoyu <laughs> izlediğiniz için teşekkür ederim.
<laughs> Hazır dur. Hazır şöyle bir şey yapacağım dur bakayım.
Dur dur. Beni öldürme,
Lan dur lan.
<laughs> Yanlış oldu pardon dur.
beni öldürme.
Dur şöyle bir şey yapacağım dur.
Benim ne ya?
Yanlış oldu dur.
Fury'yle Rocky'nin kanalında açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Arkadaşlar.
Çiftleşmeyi durdur. Çiftleşmeyi durdur. <laughs> Kalkan şeyleri indirin arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar yarın kanala video atacağım. Ben unutmayın.
Evet neyse. Oğlum hakikaten in de bitirek galiba diyor, gel.
Peşmeyi durdur.
Ben drift atayım böyle etrafında.
Burası çocuk şey yetişkin kanal değil burası.
<clears throat> Madem arkadaşlar Furi de böyle etrafımızda dönerken Furi ve Rocky'nin kanalını açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar.
Yarın video geliyor.
Discord'umda açıklama kısmında, Instagram adresimiz de açıklama kısmında var. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın ve bay bay.